Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size çekirdek konusunu anlattım. Okuldan uzak kaldığımız bu günlerde bu ders konularından geri kalmamak açısından çektiğim bu videolar sizin için faydalı olacaktır. Önemli gördüğünüz yerleri defterimize yazalım ve çalışmalarımıza devam edelim. Şimdi konu anlatmaya geçiyorum. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.
Şimdi çekirdekle devam ediyoruz. Biz hücreyi üç kısma ayırmıştık. Demiştik ki birinci kısım hücre zarı. Hücre zarından madde geçişlerinden bahsettik. Ondan sonra sitoplazmaya geçtik. Sitoplazmada da hem sitoplazma hem de organellerin e, yapısından, e, görevlerinden bahsettik. Daha sonra arkadaşlar e, son kısım hücrenin çekirdek. Yani e, hücrenin e, en önemli merkezine geldik, e, birimine geldik. Ve şimdi onunla ilgili açıklamalarda bulunacağız. Ee, şimdi çekirdek arkadaşlar e, kısaca bir görevinden bahsedelim. Diyelim ki ökaryot hücrelerin hayatsal faaliyetlerini kontrol eden yönetim merkezidir. Ve ökaryot hücrelerde genelde tek çekirdek bulunur. Evet arkadaşlar, gelişmiş hücrelerde genelde tek bir çekirdek bulunur. Ancak ancak Ee, bazı hücrelerde birden fazla çekirdek bulunabilir diyoruz. Örnek de arkadaşlar paramesyum. Bakın paramesyumda iki tane çekirdek var. Bu çekirdeklerden bir tanesi e, hücrenin yaşamsal faaliyetlerini düzenliyor. Diğer e, çekirdek arkadaşlar, küçük olan çekirdek de e, üremeden sorumlu. O yüzden yani bir hücrede bir çekirdek vardır ibaresi e, paramesyumdan dolayı yanlış olabilir. Çünkü onda iki çekirdek var. Çekirdeğin büyüklüğü farklı hücrelerde değişkenlik gösterebilir. Evet arkadaşlar, çekirdeğin büyüklüğü o hücrenin yapısına göre, görev aldığı yere göre değişkenlik gösterebilir. Bakın biz çekirdeği arkadaşlar dört kısımdan oluştuğunu söyleyip o şekilde inceleyeceğiz. Peki bu kısımlar ne arkadaşlar? Ee, şimdi birinci kısım arkadaşlar çekirdek zarı. Çekirdek zarı, çünkü çekirdek hücrenin ortasında etrafı zarla çevrili bir e, yapı olduğundan onun da bir zarı var. Tabi zarı, çekirdek zarı ile hücre zarı birbirinden biraz farklı. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Bakın çekirdek zarı arkadaşlar endoplazmik retikulum tarafından oluşturulur.
Çekirdeği hücrenin diğer çekirdeği hücrenin diğer kısımlarından ayırır. Zaten prokaryotlarda çekirdek zarı olmadığı için e, kalıtım materyali sitoplazmaya dağılmıştı. İşte bu çekirdek zarı ökaryot hücrelerde e, çekirdeğin etrafını sararak arkadaşlar onu e, sitoplazmadan ayırıyor. Bakın çekirdeğe şekil ve direnç kazandırır. Bu da onun hani hücre zarında olduğu gibi e, bir özelliği. Bir başkası arkadaşlar hücre bölünmesi sırasında eriyerek kaybolur. Evet arkadaşlar, çünkü bir hücre bölünmeye başladığı zaman başladığı zaman e, çekirdek zarının erimesi gerekiyor. Çünkü çekirdek zarı aradan çekilecek ki ortaya çıkan kromozomlar kutuplara çekilebilsin. Bakın hücre bölünmesi sırasında arkadaşlar çekirdek zarı da eriyor. Aynı zamanda daha önceki konularda bahsetmiştik. Endoplazmik retikulum da eriyerek kayboluyordu. Artı biraz sonra bahsedeceğiz. Gene çekirdekte bulunan çekirdekçik adı verilen yapı da eriyerek kayboluyordu. Ee, bu şekilde arkadaşlar e, çift katlı yapıdadır. Bakın hücrede çift katlı zarı bulunan iki organel vardı. Birisi kloroplast, diğeri mitokondri. Bakın çekirdek de e, gene bunlar gibi çift katlı bir zar yapısına sahip ve hücre organellerinden de E R ile bağlantılıdır. Zaten endoplazmik retikulum çekirdek zarı ile hücre zarı arasında uzanan kanalcıklar ve borucuklar sistemiydi ya. İşte burada gene onun, onunla ilgili bir açıklama var. Çekirdek zarının dış yüzeyinde ribozomlar bulunur. Bakın her bir cümle arkadaşlar artık bir önceki konuların sanki böyle tekrarı gibi oluyor. Ee, biz ribozomları hücrede arkadaşlar nerelerde görüyorduk? Mesela birincisi burada dediği gibi çekirdek zarının üzerinde. Daha sonra endoplazmik retikulumun üzerinde. Sonra ribozomlarda, yani ribozomlar e, kloroplastta, mitokondride ve arkadaşlar sitoplazmada dağınık olarak görebiliyorduk. Evet, burada da arkadaşlar çekirdek zarı üzerinde olduğunu söylüyor. Şimdi çekirdek zarı üzerinde arkadaşlar diyor ki zar üzerinde protein yapısında por, yani delik adı verilen geçitler bulunur. Çünkü arkadaşlar e, biz mesajcı R N A'yı hatırlıyoruz. Mesajcı R N A ne yapıyordu? E, çekirdekten yani çekirdekten aldığı, daha doğrusu D N A'dan aldığı bilgileri, genetik şifreyi ribozomlara taşıyordu. Şimdi bu D N A'dan aldığı bilgileri E, ribozomlara taşıyabilmesi için arkadaşlar önünde bir çekirdek zarı var. Bu çekirdek zarından geçebilmesi lazım ve bunlar içinde çekirdek zarı üzerinde por adı verilen geçitler bulunuyor. Buradan geçerek ribozomlara gidiyor. Bakın porlar nasılmış? Porlar hücre zarındaki porlardan daha geçirgendir. Buradaki daha geçirgendir e, demesinin neden arkadaşlar? Çünkü gerçi ben şurada üçüncü diğer madde olarak üç yıldızlı olarak yaptım, e, yazdım arkadaşlar. Çünkü diyor ki protein ve R N A gibi büyük moleküllü maddeler çekirdek zarından geçebilir. He. Bakın biz biliyoruz ki demiştik daha önceden de protein ve R N A arkadaşlar hücre zarından geçemez. Bunlar polimer yapılı e, bileşikler. Ama çekirdek zarından çekirdek zarından geçebilirler. Çünkü çekirdek zarı hücre zarına göre daha geçirgendir. Porları daha büyüktür. Ve bu protein ve e, R aslında R N A demişiz ama R R N A şey M R N A desek işte M R N A buradan gelip geçiyor ya. Ondan dolayı arkadaşlar çok rahat buradan e, geçebiliyor. Evet, şimdi diğer e, kısma geçelim. Evet. Çekirdeğin arkadaşlar e, diğer kısmı e, B dedik, çekirdekçik. Evet. Çekirdeğin içerisinde çekirdekçik adı verilen bir e, kısım daha var. Peki bunun özelliği ne arkadaşlar? Kromatinlerin özelleşmiş kısımları olup D N A ve proteinden oluşan, etrafında zar bulunmayan yoğunlaşmış yapıdır. Ee, evet arkadaşlar, biz zaten bir hücre çizeceğimiz zaman çekirdeğini çiziyoruz ve içerisine nokta şeklinde böyle birkaç e, çizim yapıyoruz. Onlar ve onlara da çekirdekçik adını veriyoruz. Peki çekirdekçik ne işe yarıyor? Daha önce duymamış olabilirsiniz arkadaşlar ama çekirdekçikte R R N A sentezi yapılır. Bakın demek ki çekirdekçikte arkadaşlar R R N A sentezi yapılıyor. Peki R R N A ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu R R N A'lar ribozomun alt birimlerini oluşturur. Demek ki arkadaşlar bu çekirdekçik R R N A ile uğraşıyorsa ve ribozomun yapımıyla ilgili bir kısımsa demek ki bu protein sentezi ile alakalı. Zaten çekirdekçiğin görevi protein sentezini bu ribozom, ribozomun alt birimini oluşturması, R N A, R R N A sentezi yapmasıyla e, yardımcı oluyor. Bakın ribozom sayısı fazla olan hücrelerde çekirdekçik daha büyük olur. Niçin? E demek ki bu, bu, bu hücre e, Protein sentezini çok fazla yapıyor. E, çok fazla yapıyorsa o zaman çekirdekçiğin de protein sentezinde görevi var ya, o yüzden onun da fazla olması gerekiyor. Hücre bölünmesi sırasında eriyerek kaybolur. Evet, bakın çekirdek zarı nasıl eriyorsa çekirdekçik de bölünme sırasında kayboluyor ve ondan sonra tekrar oluşuyor. Biz hep buna şey diyoruz. Yani legoların parçalanıp tekrar birleştirilmesi gibi. Hücre bölünmesi bittikten sonra tekrar zaten legolar birleşiyor. Bunlar tekrar oluşuyorlar. Sayısı ve büyüklüğü hücreden hücreye değişiklik gösterebilir. E tabii ki dedik ya, protein sentezinin çok yapıldığı bir hücreden bahsediyorsak o zaman çekirdekçiğin de büyük olması normal bir olay. Evet, bir diğer e, üçüncü kısım arkadaşlar çekirdek sıvısı. Sonuçta çekirdeğin de bir e, çekirdek zarı vardı. E, çekirdek zarının içerisinde de arkadaşlar hücrede bulunan sitoplazma gibi bunun da kendine özgü bir sıvısı var. Bakın biz sitoplazmaya sitoplazma diyoruz ya, sito hücreydi, plazma sıvı, o zaman hücre sıvısı. Çekirdeğin de arkadaşlar karyoplazma yani çekirdek sıvısı anlamına geldiğini bilelim. Şimdi özellikleri ne arkadaşlar? Çekirdek içerisindeki boşluğu dolduran yarı akışkan sıvıdır. Sitoplazmaya oranla çözülmüş madde ve nükleik asitler bakımından daha yoğundur. Evet, çekirdek e, çekirdeğin olduğu kısım olduğu için arkadaşlar tabii ki nükleik asitler bakımından daha yoğun olması bekleniyor. Çünkü burada D N A var, R N A'lar var. E, o yüzden burası bayağı yoğun bir nükleik asit barındırıyor. Bakın ne var yapısında arkadaşlar? Proteinler var, enzimler var, organik bileşikler var, su var, mineral var ve inorganik maddeler bulunuyor. Evet, yani sitoplazma sıvısına benziyor. Ee, bu ta sadece burada arkadaşlar nükleik asitler daha fazla bulunuyor, daha yoğun bulunuyor. Ee, belki bir farkı bu olabilir. Evet, çekirdeğin son kısmı arkadaşlar ve en önemli kısmı kromatin iplikler. Kromatin iplikler arkadaşlar D N A ve proteinden oluşan ip yumağı şeklindeki bölümdür. Hücre bölüneceği zaman kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşür. Bakın gerçekten de Hücre normal e, zamanlarda arkadaşlar içerisindeki kalıtım materyali aynen burada olduğu gibi böyle dağınık iplik şeklinde e, bir yapıya sahip ve bu dağınık iplik yapısındaki e, şeklin arkadaşlar kromatin ağı adı veriliyor. Bakın ağ gibi karman çorman bir yapıya sahip e, ve adı da kromatin ağı. Şimdi hücre bölüneceği zaman böyle karmaşık bir yapıya sahip e, bir yapıyı bölmek, eşit olarak ikiye ayırmak çok zor. O yüzden bu kromatin ağı bakın hücre bölüneceği zaman kısalıp kalınlaşarak bizim bildiğimiz düzgün kromozomlara dönüşüyor. Ve biliyorsunuz arkadaşlar hücre bölünmesinde kromozomların kutuplara çekilmesini sağlayan neler vardı? Sentrozomlar vardı. Bakın şimdi geliyor iplikleri kromozomları ortasından yakalayıp kutuplara çekebiliyor. Bu hale gelmez, gelmemiş olsaydı arkadaşlar, yani bu şekilde kutuplara ayırmak çok zordu. O yüzden düzenli bir hale geliyor ve biz bunlara kromozom adını veriliyor, veriyoruz. Ökaryot hücrelerde kromatin iplikler kesinlikle sitoplazmada bulunmaz. Çünkü arkadaşlar ökaryot hücrelerde e, kromatin iplikleri çekirdek zarıyla çevrili. Çekirdek zarı olmayan, çekirdek zarı olmayan prokaryot hücrelerde e, zaten kromatin yani genetik materyal sitoplazmaya dağılmıştır demiştik. Bakın bir ökaryot hücrede arkadaşlar kromatin ipliğini veya kromozomları ne zaman sitoplazmada görebiliriz? Normal şartlarda bulunmuyor çekirdek zarı olduğu için. Ancak arkadaşlar hücre bölüneceği zaman bölüneceği zaman oluşan kromozomlar sitoplazmada bulunur. Niye? Çünkü çekirdek zarı hücre bölüneceği zaman eridiği için hücre zarı yok. O zaman ne olmuş oluyor arkadaşlar? Kromozomlar sitoplazmada bulunmuş oluyor. Ama geçici bir süre. Hücre bölünme tamamlandıktan sonra tekrar eski haline gelecek. Evet. Bir diğer özellik arkadaşlar kromozomların sayısı, şekli ve büyüklüğü türden türe değişebilir. Evet arkadaşlar her canlıda kromozomun sayısı, şekli, büyüklüğü birbirinden farklı olabilir. Fakat diyor ki aynı türün sağlıklı bireylerindeki kromozom sayısı aynıdır. Yani mesela biz insanların hepsinde, sağlıklı insanların hepsinde arkadaşlar kromozom sayısı kaçtır? kırk altıdır. Yani bütün insan türünde kırk altı kromozom vardır. Neden sağlıklı dedik arkadaşlar? Çünkü çünkü mesela Down sendromlu bireyler, işte kromozomları farklı sayıda olan hastalıklar var. Onlar hariç dendiği için.
Evet, şimdi kromozom sayısı diyor. Kromozom sayısı ile canlıların gelişmişliği arasında bir bağlantı yoktur. Buradaki mantık da arkadaşlar, yani kromozom sayısının çok olması, çok olması o canlının çok gelişmiş olduğunu göstermez. Çünkü öyle canlılar var ki mesela bunlardan bir tanesi eğrelti otu, beş yüz tane kromozomu var. Ama eğrelti otu bitkiler arasında en gelişmemiş, zaten to, e, basit yapılı bir bitki. E, o yüzden yani beş yüz tane kromozom olması ona ekstra bir özellik katmamış. Hayvanlar aleminde de arkadaşlar bizden fazla kromozom olan hayvanlar var ama özellikleri ya da e, bizim kadar gelişmiş değiller. O yüzden kromozom sayısı canlının gelişmiş veya geri kalmış olduğunu göstermiyor. Evet, bir başka maddemiz arkadaşlar diyor ki farklı türlerin kromozom sayıları aynı olabilir. Evet, bazen bakıyoruz arkadaşlar, yani kırk altı kromozomlu başka bir tür olabiliyor. Olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Yani kromozom sayısı aynı diye biz bunlara aynı tür diyemeyiz. Ama aynı türün, aynı türün bütün bireylerinde arkadaşlar kromozom sayısı aynıdır. Bazen bu testlerde çıkıyor. Kromozom sayısının aynı olduğu falan filan. Arkadaşlar aynı olabilir ama kromozom sayısı aynı diye biz bu iki farklı kromozomun aynı olması aynı tür olduğunu göstermez. Evet arkadaşlar, şimdi biz çekirdeğin görevlerini üç özel başlıkta topladık ve diyeceğiz ki çekirdeğin görevleri bir. Hayatsal faaliyetleri yönetmek, iki. Bölünme ve üremeyi kontrol etmek, üç. Kalıtsal bilgiyi taşımak ve yavru nesillere aktarmak. Bunlar da çekirdeğin en önemli görevleri arasında sayılabilir. Evet arkadaşlar, şimdi e, hücre ünitesini bitirdik. Artık hücre ünitesiyle ilgili hiçbir konu kalmadı. Hücre zarından başladık. Sitoplazmayı anlattık, organelleri anlattık ve en sonda çekirdek vardı. Çekirdeğin kısımlarından da bahsettik ve hücre konusu artık bitti. Yeni ünitemiz arkadaşlar canlılar alemi ve özellikleri olacak. Ee, bununla ilgili videoyu da daha sonra gene çekip yükleyeceğim. Ee, artık bu hücre ünitesiyle ilgili siz bütün elinizdeki dokümanlardan testlerini çözmeye başlayın ve hücre konusuyla ilgili kendinizi tam anlamıyla geliştirin. Evet, ben sizlere çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.